Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle polis görevine başlıyoruz. Bakalım. Ve hem zor biraz da kolay arkadaşlar. Canımız iyi, full. Armor full. Arkadaşlar şöyle bir polislerden kaçmıyoruz. Polis şeyine giriyorum. Hangisini yapacağım? Foto yapıyorum arkadaşlar. Meadows'u yapıyorum. Mugging at Meadows yapılıyor. Şu an başladım. Evet. Bakın kaç leveller. Ben normalde videosunu çektim bunun. Yani baya bir level yaptım. Yok ne silver ne bronz verdi ne silver. İlk level bitti bile. Sadece ben suç. Oo! Birkaç adama. Bu arada leveller geçince polis peşinizi bırakıyor. Gördüğünüz gibi. Geçtim. %100 kill. Gördüğünüz gibi pompam var. Paralarını da alabilirim ama şu an param yok. Bakalım. Mugging yaptık. Mugging görevini yaptık. Kıta. Şimdi Murder the Park yapacağım. 4 kişilik bir şey. Gittim. Kötü olan kiti ne ya? Kötü olan oyunda silah yok. Yani var da yani konteyner var da ya. Lokasyonları belirli değil yani. Bu arada arabayı düzgün sürün ya. Gene gene polis arabası almayın diye. Şöyle. Aa sike. Aha. Ama bir saniye, bir saniye. Benim silahım yok, onların silahı var. Var araç ne arasında problem yok. Baksanıza onların silahları var, benim de bir bok yok. Nerede silah? Dolandırıcı şey sizi.
Güzel. Şimdi armor ve can ve polis aracının lokasyonunu göstereceğim. Şu anda bir bokumuz yok. Şu aracı almayacağım. Burada bir aracı var. Şu aracı alacağım. Map'e giriyoruz. Mail değil. GPS'e. Şimdi GPS. Aşağıda. Biz yakınız ya. Şuraya gidelim. Can, armor ve polis aracını alma yapacağım. Bu sonra size göstermeyeceğim bunu. Yine gene. One Mike Vita Hiba. Burada gördüm polis aracını demeyeceğim. Şimdi. Şu aşağı gideyim. Benzinci vardı burada. Ama nerede? Tamam. Önce şunları yapayım. Önce can şurada. Polis aracı şurada. Şu an hız yapıyorum. Bu kadar hız yapmaya gerek yok. Map'e giriyorum gene. Bakacağım benzinci nerede. Şurası. Tamam. Buldum yerine. İleri gidiyorum. Sağa dönüyorum. Pardon, sol. Bir sola yapıyorum. Sonra bir sağa yapıyorum. Ve düz gidiyorum ve tamam. Şuraya da döndüm. Kardeşim ben ne yaptım şimdi? Amına koyayım polis seni. Hı. Basıyorum. Varancı cici. Bir dakika. Fotosunu çekeyim ki unutmayayım çünkü ona tekrar abanıyor bazıları. Large de dedi. Tamam. Seçtim. Şimdi armorumuz var. Silah olmuyor ama arkadaşlar. Silah niye yok? Bak bak sürmelerine bak bunlar.
Bak. Gördünüz mü hatayı? Takip edeceğim. Bakalım ne olacak. Hırsızların arabalarını alabilirsiniz arkadaşlar. Gitti. Gördünüz mü, ölmedi. Oha, onlar ölmüyor. Ha, polisler de benimle ya. Amına koydum polisleri size. Aha, herkes bana amına koyayım. Herkes bana karşı sikeyim. Amına koyayım. Aha. Pin amcık ağzı. Şimdi. Aha, birken iki. Haydi bok yedik. Bokoto yedik o arkadaşlar. Ananın amı. Ananın amcık. Geçtim. Geçince ne oluyor arkadaşlar? Geçiyorsunuz. <laughs> Gördüğünüz gibi polis peşimizi bırakıyor. Ama boku yiyoruz yine. Yine polis aracını almam lazım şuradan. Şey de geliyor. Bir kiko yapayım şimdi. Yine kameradan. Arsonat Midtown. 5 kişi. Bastırıyorum ve gidiyorum. Arson ne ya?
İsyan. Oha! Kaç. Oo güzel. Nice. <laughs> Güzel. Kill rate %100 güzel güzel güzel. Gel polis aracı. Bundan sonra ufak bir pipimiz de var. Güzel. Patlamış yine. Neyse hem can falan tazeleyeyim. Tamam keseyim arama bu geleyim. Evet. Karçı Chicken. Aa bunlar ikisi aynı görev. Bak sadece bu başka farklı araba. Oho 7 kişi. Bu biraz daha sıkıntılı olacak. Bunu ben tercih etsem ne yapacak acaba ya çok merak ediyorum. Sadece takip etsem. Ayrılıyorlar tamam. Kaza kendileri yapıyorlar tamam. Şunun peşine bir takılalım abi bence. Ve izleyelim onun nasıl yaptıklarını. Bak iyi sürüyor. Aha tamam hepsi bana geliyor. Ananın ağzı. Arkadaşlarım memnun abi bence. Hop. Baksana abi bir şey olmuyor bunlara. Ama beni indirebiliyor. Bak ben nereye ateş edeyim o nereye gideyim. 1. 2. Güzel.
Uzaklaşıyorum. Dönüyorum. 1 2 3 4. <laughs> Enayiler ya. Enayi bunlar. Şimdi göreceğiz kim enayi. Bakayım. Polis aracından hiçbir zaman adam binmeyin. Şuradan binin. Bak şimdi. Hop. Salak polis. Bu beni takip ediyor. Evet, onlar da takılıyorlar. Karı koca. Tamam. Of. Güzel güzel. Lan dur, polisler de benimle. Güzel. Nice nice nice. Tamam. Tam düşmanları anlıyorum da polisler niye benimle bana düşman? Ha. Ben onların mesleklerini yapıyorum. Dur, çözdüm olayı. Gel gel. Gelin gelin gelin. Bam. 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 5'te 5. Nice. Ve direkt gold. Uhu. Tamam arkadaşlar, bölümden bu kadar olsun. Direkt gold aldım. Bir save edelim sizle beraber. Hem de nasıl gold aldım arkadaşlar ben. Çözemedim yani bir şey. Direkt gold medal arkadaşlar. Direkt. Taturovka şeyini yapmayacağım bu arada çünkü benim bilgisayara olmuyor. Bilgisayara yapılmıyor yani Toto. Bayağı zor oluyor benim bilgisayardan. Şöyle bunu koyayım buraya. Tam mermilerim var. Zaten silah gerekmeyecek artık. Bir save edelim. Wilhelm'e değil de geliniyor. Gel şuraya. Gel. Yürü. Yüzde kaç oldu oyun? Map yazıyorsunuz. M basıyorsunuz. GPS, Stats. %50,49 oldu. Mission failed oldu şimdi. Bugün şimdiki diğer bölümde de oyundaki tüm sokak yarışlarını yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.